Düzce'de meydana gelen sel felaketinde sel sularına kapılan 7 kişi kaybolurken arama çalışmaları sonrasında 5 kişinin cansız bedenlerine ulaşılmıştı. Selde Esmahanım köyünde hayatlarını kaybeden kız kardeşleri Nilgün Kaplan ve yeğenleri Sanem ile Funda Kaplan'ı defneden Er ailesinin 3 bireyi Kıran Deresi yatağında ellerinde sopalar ile hala kayıp olan yeğenleri 7 yaşındaki Sinem Kaplan ve 3 yaşındaki akrabaları Kaan Töngel'i bulmak için mücadele ediyor. Selin en fazla hasar verdiği yerlerden biri olan ve yakınlarını kaybettikleri Esmahanım köyü Kıran Deresi yatağında arama çalışmalarını sürdüren Recep, Ergün ve Ersin Er kardeşler arama çalışmalarını aralıksız sürdürdüklerini söyledi. Recep Er, selin ilk gününden beri arama çalışmalarını sürdürdüklerini belirtti.
4 kaybımız var. Şu an üçünün cansız bedenlerine ulaştık. Mekanları belli oldu en azından. Yerleri belli oldu. Yüreğimize biraz olsun soğuk sular indi. O bize biraz böyle bir sevinç verdi. Artık şuna geldik. Ölülerimize sevinir hale geldik. Buna da şükür. Rabbime şükürler olsun. Diğer tarafta da aynı zamanda akrabasının 3 yaşlarında erkek çocuğu kayıp. Rabbim onu da bulmayı nasip eder inşallah. Bir de bizim kızımız var. İkizlerden bir tanesi Sinem. Onu da bulursak Allah'ımıza her daim olduğu gibi sonsuz teşekkürler ederim. Gerek jandarma olsun, gerek polis ekipleri olsun, akutlar olsun, sağdan soldan biz arkalarından yürüyerek sopalarla, göz temaslarıyla aramalarımıza devam ediyoruz. Yani hedefimiz çalışmalar, onur mücadelemizin sonlarına geldik. Ama Allah'ım inşallah nasip eder Sinem'i ve diğer amcasının çocuğunu bulunmayı vesile eder Allah.
Ergün Er ise canla başla aramaları sürdürdüklerini ifade etti.
Benim burada canım var. İki tane melek var burada. Canlarımız var. Yani devletimizin, milletimizin yapacağı tek şey bizim buradaki canlarımızı çıkartmak.
Zaman kayboluyor.
Yani biz buradayız. 6 gündür buradayız. Gerekirse 100 yılda kalırız. Ölene kadar da kalırız. Yani bu canlar yalnızca bizim değil.
Canlarımızı bırakmayız burada.
Er yakınlarını bulana kadar arama çalışmalarını sürdüreceklerini söyledi.
Bütün milletimizin canları. Allah izin verirse de annesinin kardeşlerin yanına gömeceğiz, bulacağız.
Biz burada onur mücadelesi. İnşallah.
Getireceğiz yani. Amacımız, dualarımız bunun için. Bizim başka olayımız yok.
Onun için uğraşıyoruz.